Biz üç yıl boyunca ortak politikalar metnine göre mazottaki Ö T V ve K D V yükünü, yani yüzde otuzunu kaldıracağız. Tohumun yüzde ellisini, yüzde elli destekleme yapacağız tohumda. E, fakat bizim kendi politika raporumuzda biz mazottaki bu Ö T V ve K D V yükünü kaldırmayı zaten biz teklif ettik metne.
Hı hı.
Ancak metinde, ortak politikalar metninde yem kısmı atlandığı için e, bizim programımız şöyle: e, gübrede yüzde yirmi beş, mazotta yüzde otuz, tohum, ilaç ve sulama elektriğinde de başlangıç olarak yüzde yirmi ve yemde yüzde yirmi sübvansiyon uygulayacağız. Yani destekleme ödeyeceğiz ve bu desteklemeleri de böyle bir sene sonra falan yapmayacağız.
Hı hı.
Anında, zamanında, odağında ve yerinde yapacağız. Yani yerinde derken e, çiftçinin e, tarlası neresiyse oradaki bankada ve oradaki aynı mal üzerinden, yani e, kırsal alanda paranın kalmasını sağlayacak şekilde bir yöntem uyguluyoruz.